Bu adam sıkıntı, bizi kule altına tükürebilir. At ultine. Oy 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 oy, ben neyim ya? Ben neyim abi? Majester izliyorsunuz siz şu an. Selam arkadaşlar, ben Majester. Bugün ormanda ap Shaco oynuyorum. Çok efsane, kudurtmalı, kışkırtmalı süper bir oyun olacak. Çünkü ben oynuyorum. Şimdiden iyi seyirler. Zarat kardeş, mide bum buma geleceğim 2.15. Ayık ol. Aa. Takım arkadaşlarımızla sağlıklı bir iletişim kurduk. Evet, bu aralar çok fazla video atmayı deneyeceğim ama edit kalitesini biraz düşürebilirim arkadaşlar. Siz de bu dönemde tabi yorumlarla, beğenilerle destek verirseniz şimdiden çok sevinirim. Tam şuradan alıyorum XP'yi çalmak için. Shaco main olduğum için normal bir hareket bu. Normalde yapmayın. Oo. Yat oğlum enayi. Bunu gelene kadar tam şu köşeden golemleri alıyorum. Sakın ileriye doğru kayıtlamayın. Buradan geçen minyonlar sizi görebilir. Görünmemeniz lazım. Aha, avımız geldi beyler. Dur, enayi ready yazacağız daha. Enayi ready adı mis gibi. Birazcık kudurttuk. Oğlum bu adam ne yapıyor? Bu adam ne yapıyor yani? Kışkırtmaya mı çevirdik yoksa? <laughs> Kuşlamasına yardım. Karın mı yazdı?
Evet, karım oldun.
İkinizi de oturtacağım. Reis agresif çıktı ya. Sinirlendin sanırım. Sinirlenme, erken yaşlanırsın. Saçların beyazlar. Chat yapacağız diye orman dönemiyoruz. Ama istediğiniz şey bu beyler. Uzun süredir bu tarz bir kışkırtma gelmiyordu. Buna özel bir like, yorum atarsınız ya. Yorum abi, yorum istiyorum. Aklına yorum gelmeyenler bir Shaco repliği bıraksın. Ya da oynadığı şampiyonu. Evet ya, herkes main'inden bir replik bıraksın beyler. Minyonu tutsak mı? Adam kuleye vurmayacak çünkü. Vurmaz. Botu basıyorum ya. Uzun savaşacağız gibi. Daha W'su var.
W'ye bekliyor. W basmıyor o. Gold Elo'dayız bu arada. Söylemeyi unuttum ama bence ifşa oldu şu an. Gerçi Nick'i kapatıp rollenmiyoruz beyler. Main Elo, EOS Master.
Hesap sattım. Yani şey pardon, banlandı.
O yüzden böyle bir şey yaşanıyor. Yeniden kasabiliriz yani ama bilmiyorum. İsterseniz. 3-0 olduk, AP'yiz. Çok iyi gidiyoruz. İlk item siyah ateş çıkıyorsunuz. AP oynarken bunun sebebi bekleme süresi ve mana vermesi. Manaya ihtiyacımız var. Öyle de. Şunu almanız çok önemli bir de. Yakma etkisi veriyor. Yakarak ormanı çok hızlı dönüyorsunuz ve AP iken W fulluyorsunuz ve ben neden bu kadar hızlı konuşuyorum? Rompues geçiyorum, direkt bota pet diyoruz. Vur aslanım benim. Aslanım benim. Hadi be koçum benim. Üf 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 üf. Bunun üstüne, bunun üstüne, bunun üstüne. Arasında durmaya çalışıyorum Q atlamasın diye. Şöyle W'ye kafa atayım bari. Yetmedi. Denemiyorlar değil mi? Yat oğluşum benim, oğluşum benim. Nunuları böyle. Reis, kızgın reis geldi. Bence kızgın reis biraz daha kızacak gibi ya. <laughs> Son kutu. Arıcım geldiğini haber etsene. <laughs> Oho. Evet beyler, bu tarz kışkırtmaları bazılarınız çok seviyor, bazılarınız hiç sevmiyor. Ama yapacak bir şey yok yani, Shaco main'iz. Ruhumuz bozulmuş abi bizim. Kaç kişi TR'de yüksek elo kas demiş. West'e Master'a kasmıştık. TR'de hayatta kasmam. Hayatta kanka, win trade herkes. Ay Thresh ne yaptın be? Oğlum bait falan falan bait falan filan hani kalsanız mı? Yemiyor lan. Işınlayacağım, ışınlayacağım. Işınlamaya gerek kalmadı. Öldün kanka. Vergi hemen. Vergiyi ödüyorsun abi. Beyler nehre geçiş vergisi koydum. Farm alacağım.
Geçerseniz farm. Onlar bilmiyor ki geçmezlerse de vergi var.
Geçiş garantisi var çünkü.
10 numara, 10 numara hareket. Beyler, çok eski bir içeriğimiz var. Aslında o kadar eski değil ama Orta Doğu sunucusunda bir gün isminde bayağı da beğenilmişti. Acaba ikincisini çeksem mi diyorum ama MS çok fazla. Çok destek gelirse çekebilirim. İsterseniz yazın. Yani istemezseniz çekmeyeceğim abi. Çok istek gelmesi lazım. Çok zor çünkü orası. Arap sunucusunda bildiğin LoL oynayacağız. Öyle bir şey ister misiniz? Önceki videoya da bakabilirsiniz. Ümit Özdağ şerefine diyebiliriz yani buna. Ay, ay, aha. Yazı yazarken yakalandı. <laughs> Takıma yararlı şeyler alacağım. Bak takıma yararlıyım ben. Yararlıyız abi. Üzerimizde 2.5K para var. Hata yapıyoruz şu an. Niye besleyemedik? Aa bak burası tam dive'lık ha. Bir şey diyeyim mi? Sal. Burayı sal. Dümdüz sal kanka. Botu bu arada genelde şunu alıyorum ben beyler. Çok build'de şey olmayacaksa, satma yapmayacaksam bunu alıyorum. 10 bekleme süresinden daha karlı. Rakip ormancıya kampta attığımız dife bak, o ejdere girmiş. Koş. Alo, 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 alo. Şuraya koyacağım. Bundan çalamayız da. Xerath da yardım ediyor daha hızlı alsın diye. Yok kanka çalamazdık zaten. Adam Q smite yaparak 1.5K falan vuruyor. Aa, bunu ver. Bu benim olsun. Oy kralsın. Güzel tutturdu. Ne yalan söyleyeyim. Hemen rakip ormancı bak doğana kadar şunları çöküyorsunuz beyler. Çok seri hemen al çık abi. Cepledik. Midi deneyecek bu arada Nunu. Midi denemekten başka çaresi yok şu an. Bottaki kamplarını aldık. Taptaki kampa gitti. Taptan gidebileceği tek yer mid şu an. Burayı dive da deneyebilir de mid gidecek ya. O yüzden counter gank atıyoruz. Oo. <laughs> Oğluşum. Oğluşum benim. Aa, Nunu burada. Gel oğlum. Oğlum benim. İkinci oğlum. Ultisi var daha. Flash'ı var. Yani. Tamam, bu öldü zaten. Kutu hasarını iyi ezberleyeceksiniz abi. Adamlar beni görüyor kanka. Buraya geliyorlar. TP geliyor oğlum. TP Allah cezanızı.
Aha. Yemiyor lan. Nunu şuradan top yuvarlayacak. Önüne çıksın. Yuvarlamada kimse gelmedi. Robodon veya Gölge Alev'e gideceğiz. Bakayım aynen. Büyü direnci fazla yok şu an. Dur bakayım. Ay. Öldün kanka. Öldün öldün. Öldün ki oğlum. Ama bir de bana bak bunu. Ha. Bana SS atıyor ya. Sarı kardeş. Bir şeyler diyordun. Bizi yatıracaktı kanka. Öyle bir şey diyordu bu eleman. Beyler bu arada Kick'te arada yayınlara giriyorum. Lütfen gelin abi. Lütfen lan lütfen chat'e falan bir şeyler yazın ya. Ay burası kötü sıkıntı. AP Shaco'da şöyle bir şey var. Burada bir olay var. Gideyim keseyim desen yapamıyorsun. Olayın olduğu yeri senin seçmen gerekiyor. Yani. Ses kesildi. Ejder 30 saniye beyler. Bu ne demek? 30 saniye boyunca kutu stackleyeceğiz demek buraya. Şimdi birinci kutu buraya. Kutuyu kullanmayacağım yampiri alırken. Yavaş alacağız ama kutular kenarda stacklenmiş olacak. Şu çalının kenarına. Bak koyduğum yerlere ezberleyin abi. Bunlar tecrübeyle sabit. Bunlar gelse bir de çok iyi olacak be. AP'yim ya kanka. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Beni yedi ya, öldük kanka.
Ölmedik lan. Bir an bile şüphe etmedim.
Seni kurtardı eleman, ne konuşuyorsun AQ. Tam olarak bunu demen için be. <laughs> Adamın nick'e bakın beyler. Beyler ne diyebiliriz adamlara ya? Şey diyelim. Aliya süper minyon. Shaco süper minyonu daha zor kesersin. Biraz doğru. Önünde durup Q'sunu engelledim. Bizim Xerath'a gitmesin diye önünde durduk bu arada. Tam bunu... Ah çalamadık onu. Bu adam sıkıntı, bizi kule altına tükürebilir. At ultini. Oy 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 oy, ben neyim ya? Ben neyim abi? Majester izliyorsunuz siz şu an. Abone olun abi. Oy. Övün lan beni. Övün. Övgü istiyorum abi. Yorum istiyorum ya. Beyler geri döndük. Çok fazla video gelecek ama yorum atın be. Çok istedik lan. Atmayın. Tamam vallahi vazgeçtim. Dislike atın bu videoya. Çok istedik. Ben normalde istemezdim. İstemeyince gelmiyor abi. Ne yapacaksın?
<laughs> Lan kutumu yedi hiç. Keşe izlemiş. W tekrar bana yuvarlar mı? Takım, takım, takım. Abi Gold Elo'dan, Platelo'dan çıkamıyorum abi. Ne AP çok oynayacağım böyle oyunlarda bak. Bu adamı AD oynayarak kesemezsin. Morde var. Nunu var. Nunu belki bir nebze de. Tahm Kench var. Bu tarz oyunlarda AP oynayacaksın. AP oynamayı öğreneceksin abi. Böyle oynayacaksın. Ve <laughs> Akali Keriz yazmış. Evet beyler, böyleydi. Talya bir sese çağırmayı deneyeceğim. Gelirse çok güzel olacak. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.